Bomba koymuş şerefsizler.
Gördüm gördüm. Şimdi koymuş hayvan. Solmaz hayvanı. Biz içerideyken on dakika önce koymuş oğlum. Lan nasıl fark etmedik ya? Sen nasıl oturdun üstüne?
Ya öf. Ne bileyim ben ya. Su almaya diye uzandım. Allah kahretsin.
Dur kıpırdama dur kıpırdama dur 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 dur. Dur dur ekip çağıralım hemen bekle. Sinem. Çabuk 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 bomba imha ekibi lazım bize. Mesut tehlikede çabuk. Çabuk tamam hadi çabuk. kırk beş kırktan tüm ekiplere acil durum anonsu. Bilinen adrese bomba imha ekibi bekleniyor. Bilinen adrese bomba imha ekibi bekleniyor.
Bomba imha mı?
Tekrar diyorum, Sanayi Mahallesi elli üç Sokak No yedi bomba imha ekibi acilen buraya bekleniyor. Tamam.
Ne oluyor ya? Ne bombası? Tehlikedeler galiba.
Sesi hiç iyi gelmiyordu Hüsnü abinin.
Sıkı tutunun, basıyorum ben.
Bas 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 kardeşim bas.
elli üçüncü Sokak No yedi bomba imha ekipleri acilen buraya bekleniyor. Tamam.
Bomba imha mı? Ya iş oraya nasıl geldi?
Yani tehdit ciddi olmalı. Hüsnü abinin sesi çok gergin geliyor müdürüm.
Sinem, bomba imha uzmanlarını harekete geçir hemen hadi. Anonsu duymamış olabilirler. Adresi onlara ulaştır hemen, hadi.
Hemen hemen, müdürüm, anlaşıldı.
Müdürüm ben çıkabilir miyim? Ben burada kalamam, yanlarına gitmek istiyorum.
Gidebilirsin ama dikkatli ol, tamam mı? Bir de seni düşünmeyelim hadi.
Tamam, baş üstüne.
Arkadaşlar acil durum, hemen harekete geçmeniz lazım.
Dur. Oğlum. Bayağı yerleştirmiş lan. Sen de geldin üstüne oturdun. Hiç mi anlamadın lan?
Nasıl anlayayım çoban ya, delirtme adamı. Bak bakayım sayaç var mı? Anlat. Dur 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 böyle olmaz. Böyle olmaz.
Dur yavaş, ne yapıyorsun? Yavaş dur, kıpırdama oğlum. Dur dur dur. Tövbe yarabbim ya.
Bak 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 şimdi bak bak şimdi bak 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 bak.
Oğlum nesini anlatayım lan, adam tuğla gibi koymuş işte.
Of. Sayaç var mı sayaç? Geri sayım var mı bak.
Dur dur dur. Dur göremiyorum, bekle.
Fotoğrafını çek bana ver, fotoğrafını çek. Klik etti. Basınç sensörü var kesin. Hadi bak.
Ne? Fotoğrafını mı çekeyim?
Yahu çeksene hadi çeksene. Farklı açılardan çek. Her şeyi beş defa mı söyleyeceğim ben sana ya hadi.
Ya tamam tamam tamam.
Çek şunu he.
Sus. Tamam çekeceğim. Oğlum sayaç var lan hakikaten. Beş dakikayı gösteriyor. Beş dakikayı gösteriyor.
Ee, Allah kahretsin. Ver şunu ver.
Şş bana bak, basınç şeysi de mi var, emin misin?
Eminim tabii. Baksana bu. Bizimkiler yetişemez.
Nasıl yetişemez? Ne yapacağız?
Ee, sen sökeceksin bombayı.
Ben mi öpseler yapmam ben, hayır.
Al şunu, al şunu. Hadi sökersin, sökersin.
Hayır. Nasıl oğlum?
Hadi gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel.
Usta dur, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Dur dur dur, panik yapma, panik. Torpidoyu aç. Aç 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 aç.
Ne alacaksın bana söyle.
Aç torpidoyu aç. Aç torpidoyu. Aç, orada bir tane alet var. Ufak bir aletim var burada ha.
Bu mu?
Bak şurada köşede.
Şu, şu mu? Bu mu?
Şu köşede.
Bu mu?
Aç. Tamam o işte.
Bu mu?
Ya o işte. Tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Tamam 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 sakinim.
Tamam sakin ol. Sa tamam hadi hadi. Şimdi iyice yaklaş. Yaklaş.
Oğlum böyle çözemeyiz ya. Ben seni böyle hızlıca çekeyim patlasın ne alt edersesin ya.
Oğlum olmaz öyle.
Kurtarırız bir şekilde.
Ya beni dinle ya da uza buradan hadi.
Olmaz oğlum olmaz, hayatta bırakmam seni.
E tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Eğil şimdi. Eğil eğil. Hadi eğil. Eğil.
Ya dur bekle, dur dur dur. Dur.
Tamam eğil şimdi bak. Bak orada.
Dur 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 gelme beni. Gelme beni.
Eğil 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 bak bak. Bak orada devre gibi bir şey olacak. Bak bağlantı yeri kablolar var. Görüyor musun lan?
Evet kart var. Tamam kablolar da geliyor.
Işık yanıp sönüyor mu orada?
Evet. Oğlum. Üç dakika indi indi.
Bak şimdi bak. Hani işte kablolar var ya bak. Bak şimdi bak. Hangi renk kablolar var?
De beyaz var.
Tamam başka?
Mavi.
Evet.
Bir de neydi? Bunun adı neydi ya? Ha turuncu turuncu.
Heh.
Hangisini keseceğim? Ya da kesecek miyim, ne yapacağım?
Rengi önemli değil. Hangisi sıcak onu bulman lazım.
Onu nasıl bulacağım?
Dokunarak çoban, dokunarak. Sakin sakin böyle dokunarak, böyle hissederek. Birbirine değdirme, sakata gideriz, tamam mı? Anladın mı beni? Nazik nazik dokunacaksın onlara.
Allah kahretsin be! Dur tamam, dur. Mavi. Yani ılık, sıcak gibi. Dur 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 dur.
Ne?
En sıcak turuncu usta. Ne yapayım?
Yaklaş yavaşça. Başka kabloya dokunmadan, tamam mı? Bak. Başka kabloya dokunmadan gözünü seveyim.
Tamam tamam, gelme beni. Gelme.
Sakin sakin ol. Hadi eğil. Bu turuncuyu ortasından keseceksin. Uçları birbirine değmeyecek. Diğerlerine değil bak, diğerlerinin ucuna böyle yukarı doğru kıvırarak sabitleyeceksin. Anladın mı beni?
<laughs> Keseceğim, ortasından keseceğim.
Evet, evet tamam. Sakince bak. Bak değdirme bir yere. Sakince bak. Sayaç kaçta sayaç.
Bir elli Allah kahretsin. Kesiyorum kesiyorum kesiyorum.
Hadi bak çoban hadi. Hadi göreyim seni kardeşim benim. Hadi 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 kardeşim benim.
Kestim.
Heh.
Yok. Allah kahretsin. Durmadı bu, sayıyor hala. Yürü yürü yürü, kalk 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 kalk.
Uçlarına kıvır. Uçları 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 kıvırdın mı uçlarını?
Kıvırmadım.
Uçlarını kıvır.
Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Kıvırıyorum.
Kıvırdın mı?
Kıvırdım. Durdu lan. Vallahi durdu.
Of. Tamam uzaklaş şimdi, ben kalkıyorum.
Olmaz olmaz öyle şey. Hadi beraber hadi.
Ya git şuradan. Tutuldu her yerim zaten, tutuldu.
Hayır hayır olmaz. Hadi hadi. Hadi değil tamam. Hadi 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 beraber çıkacağız. Bir, iki, üç. Koş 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 koş. Oldu galiba lan ha? Ha? Artık patlamaz herhalde.
Patlamaz çoban spor, patlamaz. Kurtardın beni kardeşim be.
Ha? Hep beraber oğlum herhalde.
<laughs> Aslanım benim.
Aslanım benim. Var mı lan öyle?
Engin, ya telefonla birilerini ara ya da